Efendim bugün çok tatlı bir konuğum var. Erdem Yener. En bir tatlı, en bir karizmatik, bir de komik. Zordur öyle. Hem komik hem karizmatik olmak zordur. Ama kendisi bunu başarabilen tatlı bir insan.
Bak sen şu işi.
Ne haber?
Programın adı ne dedi?
Oo, Prikşın.
Ne? Prikşın mı?
Oo, Prikşın. <laughs> Ne yapıyorsun?
Duruyorum sen.
Ben de duruyorum. Hepimiz duruyoruz. Bari durarken bir şeyler yapalım dedik.
Evet, oldukça durduk.
Durarken diye.
En mantıklısı durarken.
Ama duydum ki sen de oyun oynamayı çok seviyorsun.
Ben gamer'ım ya.
<laughs> Ben de. Ne oynuyorsun bu ara?
Geçtim Bugünlerde Red Dead Redemption oynuyorum. İkincisiymiş. Birincisini hiç görmedim bile, hatırlamıyorum ama <laughs> sevdiğim bir oyun firması var, Rockstar Games diye. Zannediyorum Rockstar diye sevdim.
Rockstar diye sevdin değil mi? <laughs>
GTA diye meşhur bir oyunları var. Onun işte görüntüsünü al, yerine 1899 Amerika görüntüsünü koy. Kovboyculuk, movboyculuk, haydutçuluk.
Atın üstünde.
Evet. Atın üstünde hayatlar bugün.
<laughs> Ben de oyun oynuyorum.
<laughs> Öyle geçiyor.
Ama şey böyle işte tarla ek, şehir kur, böyle piramit, faro.
Ne oyun? Her an oynanabilecek telefondan.
Her an oynadı. Telefonumdakiler ayrı. Kelimelik oynuyorum. Onu zaten seviyorum.
Kelime, evet.
Öyle şeyler. Sen oynuyor musun kelimelik?
Oynuyorum.
Aa, oynayalım.
Oynayalım. Biz oynamıyor muyduk?
Tamam.
Oynuyor muyduk? Eskiden hiç oynamıyorduk.
Oynuyormuşuzdur da arada bir kaybetmişizdir birbirimizi. Öyle oluyor genelde.
Olabilir.
Kelime haznemizi geliştirdiğimiz çok entelektüel bir oyun diye.
Alıp elimize yakın gözlüklerimizi takıp uzaktan uzaktan
<laughs> Evet. Ay ay ay. Şunu ilk fark ettiğin an.
nan zende.
<laughs> Şunu ilk fark ettiğin an hislerini alabilir miyim?
Yok, o olmadı da.
Yaptın mı onu? Olmadı mı daha?
Yok, ben şaka olsun diye şey yaptım.
Ben de oldu o.
Oldu mu?
Ay şaka yaptın ama kaka oldu.
Ha. Oldu mu?
Evet oldu.
Hı.
Bir otel odasında göremeyip falan ne diye.
Benim de sıradadır ya, ne olacak? Yakın olmadı, uzaktan gördüm.
Kartal gibi gören gözler ne hale geldi.
Ya şu bir geçiş, ona iknayım.
Evet.
Bu bir şey.
Evet.
Yani bu bir level atladım demek. Yani ne zaman gelirim bilmiyorum ama yani evet.
Evet. Level. Böyle yaşla ilgili bir level oluyor. Bir de çok okumaktan gözlerimiz tabii herhalde şey oluyor zaman içerisinde ondan.
Ondan. Seninkisi okumaktan.
Okumaktan.
Herhalde.
Yaşa. Buradan <laughs> yürür gider.
Ya herhalde canım Allah.
Süper. Başlıyoruz oyunumuza.
Hadi.
Burada soru bankamız var. 5 tane soru çekme şeyim var. Eğer çok eğlenirsen 6-7 de olabilir.
Hadi çekiyorum o zaman sana. Bize bir sırrını verir misin?
Arkadaşlar programdan önce dedi ki bir cümlem var ama dedi onu bir projeyle ilgili, bir projeyle ilgili.
Ya tatlı.
Ya arkadaşım bak benimle uğraşma.
Bak ben sır vereceğim ama.
Ver.
Sır vereceğim.
Tamam.
Hangisini demedik şimdi yani o ayrı.
Evet ama bak o cümleyi de isteseymişiz ne güzel olurmuş ya.
Evet, o ayrı. Sır
Hadi.
yani daha önce kimseyle pay.
Kimsenin bilmediği bir şey söyle ya.
Evet, tamam. Okey.
Keyifli olsun.
Ergenken bir tikim vardı. 12-13 yaşlarındayken. <laughs> Çarşıya çıktığım zaman çok fazla araba oluyordu ya. İskenderun'da yaşıyorum. Hatay'ın plakası 31. Görünce tanıdık plakalara yapıyordum. Yabancı plaka görünce de yapıyordum. <laughs> Evet bu.
Bu nasıl bir tik ya?
Evet tik bu. Böyle.
Aa, tüküre öpe geziyor.
Böyle böyle <laughs> geziyordum yolda. Evet.
Peki şey mi hani bu böyle bir...
Ergen. O bizden o değil falan gibi.
Aa, ayrımcılığa bak.
Tabii. Ha seksist falan filan değil. Canım arabaya bak falan gibi değil.
Hayır ama yani plakaya göre ayırt etmek de.
Evet. Plaka. Evet ya o bizden öbürü değil falan.
Hii.
Memlekette <laughs>
<laughs> Hiç böylesini duymamıştım.
çok saçma. Bir iki sene öyle takıldım. Nasıl bir şeyse.
Nasıl bir ruh hali lan o?
O bir obsesyon değil mi bu? Bir nevi.
Ne bileyim ben. Bu sırrı bizimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum.
Ya gene iyi geldim bu yaşlara, ben sana söyleyeyim.
Evet ya, öyle tüküre öpe.
<laughs>
<laughs> O ne?
Ya insanlara karşı olsaydı mesela sarışınları öp, esmerleri sokakta
Öbürüne tükür. Çok dayak yerdin söyleyeyim.
kesin aşırı dayak ya. Bu en azından araba ekseninde kaldı. Yani neye baktığı belli değil çocuğun. Falan diye geziyor çocuk.